Bugün Kars'ımız için çok önemli bir tesisin açılışını gerçekleştirmekteyiz. Üreticinin ve çiftçinin kaderini değiştirecek, ilimize katma değer katacak, Kars'ın topraklarına ve insanlarına yaptığımız Kars'ımızın ilk ve tek et entegre tesisinin açılışında sizlerle bir araya gelmekten büyük bir onur ve heyecan duyuyorum. Bu tesis sadece bir yapı değil, aynı zamanda bu topraklara ve bu şehre olan derin bağlılığımızın somut bir ifadesidir. Bu yatırım sadece bir tesis değil, aynı zamanda bölgedeki tarım ve hayvancılık sektörünü canlandırarak Kars ekonomisini hak ettiği yerlere taşıyacak, üreticilere yeni umutlar ve olanaklar sunacak bir yatırımdır. Burada gerçekleşecek üretim faaliyetleri sadece ekonomiye katkı sağlamakla kalmayacak, aynı zamanda bölgedeki besi kültürünü geliştirerek istihdamı arttıracak, sosyal kalkınmaya destek olarak adeta bir kelebek etkisi yaratacaktır. Bizler bölgesel kalkınmayı ülkemizin kalkınması yolunda en önemli adımlardan biri olarak görüyoruz. Dolayısıyla bölgesel kalkınmaya katkı sağlayacak olan yatırımların kıymeti bizler için çok büyük. Şu an açılışını gerçekleştirmiş olduğumuz İkram Et Entegre Tesisi iki bin yirmi üç maliyetleriyle öz kaynaktan doksan üç milyon, Tarım Kırsal Kalkınma Kuruluşu'ndan yedi milyon destek olmak şartıyla yüz milyon T L gibi bir maliyetle ilimizin ve bölgemizin en büyük yatırımları arasında yer almaktadır. İşletmemiz günlük yüz baş, yüz büyükbaş, iki yüz küçükbaş kesim kapasitesindedir. Tesisimizde kavurma, sucuk, pastırma ürünleri üretimler yapılacak ve Kars markası oluşturulacaktır. Bu sayede ülkemizin ve ülkemizin en doğal ve organik ürünlerini halkımıza marka halinde sunacağız. Kıymetli katılımcılar, Karslı yatırımcılar olarak Kars'ımızın hak ettiği değeri bulması, Kars ekonomisinin gelişmesi ve Kars insanının kalkınması için var gücümüzle çalışıyoruz. İnanıyorum ki ilimize kazandırmış olduğumuz bu tesis diğer yatırımcılara örnek teşkil edecek ve yeni yatırımların yapılmasına ilham kaynağı olacaktır. Bu vesileyle başta Kars Tarıma Dayalı İhtisas Besi Organize Sanayi Bölgesi'nin kurulmasına karar veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a saygı ve şükranlarımı sunuyorum. Bu tesisin yapılması sürecinde emeği geçen herkese minnettarlığımı bildiriyorum. Bizlere destek olan herkese teşekkürlerimi iletiyorum. Tesisimizin bölge insanına, ülkemize ve geleceğimize hayırlı olmasını diliyorum. Katılımınız için hepinize şükranlarımı sunuyorum.
Çok genç bir kardeşimizin bu ülkenin na, ne diyelim buna, hani güzide yatırımcılarından birisi olarak hem halkına hem şehrine hem de ülkeye hizmet etme adına böyle bir yatırıma karar vermiş olması hakikaten gurur verici. Her ne kadar ben Kastamonluyum, pastırma dedi, bir rakibimiz daha geliyor olsa da ben son derece memnunum. Hayırlı uğurlu olsun diliyorum şimdiden.
Kars hayvancılığın adeta başkenti sayılabilir. Buradan her yıl yetmiş binden fazla büyükbaş, yüz yirmi binden fazla küçükbaş ülkemizin çok farklı şehirlerine gidiyor. Bu nedenle hem besilikte hem de kurbanlıkta adeta e, merkezlerden bir tanesi. O yüzden biz de buraya gelmeden evvel zaten bir buçuk yıl önce de e, yaklaşık gelmiştim. Ne yapılabiliri konuşmuştuk. Sonunda düşündük ve elbette ki buradaki potansiyeli değerlendirmek ve katma değeri şehirde bırakmak adına hayvancılığın sürdürülebilirliğini sağlamak için farklı bir gözle, farklı bir e, aksiyon paketiyle en azından arkadaşlarımızın bundan sonraki yol haritasını belirlemiş olduk. Çok kısa bir iki rakam vereceğim müsaade ederseniz. Son yirmi bir yılda yaklaşık on iki milyar liralık tarım, orman ve su alanında Kars'a destek verildi ve yatırım yapıldı. Hayvancılığa verilen destek de son yine yirmi bir yılda büyükbaş hayvan sayısı yüzde yüz elli, küçükbaş, küçükbaş hayvan sayısı da yüzde altmış beş artmış oldu. Tarımsal hasıla değeri de dokuz kat artıp üç buçuk milyar lira seviyesine geldi. Biraz önce söyledim, bu Kars'ın potansiyeli değil. Kars'ın potansiyelini mutlaka harekete geçirmek için çok farklı şeyler yapmamız gerekiyor. Çünkü her ne kadar Kars topraklarında üretilen bal, kaşar peyniri, kaymak, gravyer peyniri gibi ve yine et gibi, et ürünleri gibi bu topraklarda işlenerek markalaşıp dünyaya, dünya pazarlarına ulaşması gerekir. O yüzden ben genç kardeşimi tekrar Ertuğrul Bey tebrik ediyorum. Çünkü markalaşma dediği bir şeyi ürettiğiniz zaman elbette bir değeri var ama satamadığınızda çok büyük problem. Dolayısıyla buradaki en önemli unsur da markalaşmak. Önümüzdeki dönemde Kars'ta daha planlı, daha verimli, daha ekonomik üretim yapılması için biz de var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu kapsamda planlı üretim, suya göre tarım, sözleşmeli tarım gibi Kars'ın tarımsal üretim desenini de yeniden ele alacağız. Elbette yetiştirici merkezi Kars, bunun da üretim planlaması kapsamında daha fazla desteklenmesi gerekir. Biz de bunu yapacağız. Bu zamana kadar e, üreticilerimize e, bir müjde verelim. Sadece üreme kriterlerini yerine getirenlere buzağı desteği veriliyordu. Artık doğan her buzağı için yetiştiricilerimize destek vereceğiz. Ama bazı kriterler de isteyeceğiz. Çünkü bu yetiştirilen ürünlerin verimli ve kaliteli olması gerekir. Ee, Kars'ta bir örnek verecek olursak bugünün rakamlarıyla doğan her buzağı için yedi yüz elli lira destek olacak. Eğer Tüm kriterlere uyarsa bu rakam iki bin yüz liraya kadar çıkacak. Yine bakanlık destekli suni tohumlama faaliyetleri de devam edecek. Yeni bir düzenleme yapıyoruz. Bunun da etkilerini göreceksiniz. Özellikle bu bölgede Kars da var elbette içinde ama bir küpe sorunu var. Bu küpe sorununu da en kısa zamanda çözüp besicilerimizin bundan etkilenmemesini, negatif etkilenmemesini sağlayacağız. Yine bu bölgeye has zavot ırkının yaygınlaştırılmasına yönelik suni tohumlama çalışmaları da başladı. İnşallah bu da başta Kars olmak üzere bölge hayvancılığına hayırlı olur. Buzağı kayıplarını önlemek için yine bölgeye kolostrum tozu ve karma aşı göndermeyi başlattık. Arkadaşlarımız geçen buraya bir ziyaret yaptılar ondan itibaren. Elbette birçok şey sayabilirim ama son bir şey daha söyleyip en azından bu bölümü kapatayım. Aynı zamanda şu anda arkadaşlarımız çalışmalarına devam ediyorlar, tamamlamak üzereler. Et Süt Kurumu'nun da Kars'ta bir şubesini açacağız. Buradaki besicilerimiz ürünlerini nereye satacağım diye düşünmeyecek. Et Süt Kurumu'yla anlaşarak e, bu emeklerinin karşılığını alacaklar. Organize Besi Organize Tarım Bölgesi başkent, hayvancılığın başkenti demiştim. Kars'ımıza hayırlı olsun. Buraya yaklaşık iki yüz elli milyon liralık bugünkü değerle altyapı kredisi kullandırıldı şu ana kadar. iki sanayi parseli ve yirmi üç hayvancılık işletme parselini yatırımcılara tahsis ettik. Ama burada tabii ne zaman olur bilmiyorum ama Sayın Valimizle konuştuk. Dedik ki iki bin yirmi dört yılına kadar bu gördüğümüz organize sanayi bölgesini dolduralım. Sinerjiyi oluşturalım. Buradan hem Kars'ın ekonomisi hem memleket ekonomisi faydalanmış olsun. Sayın Cumhurbaşkanımızın hakikaten en önemlisinden en önemlisine, en büyüğünden en küçüğüne mutlaka üretim yapılan her yere ne kadar önem verdiğinin bizatihi şahidiyim. Geçtiğimiz hafta aşı üretim merkezi açıldı Türkiye'de. O da bir üretim. Kars'ta marka olacak, bu da üretim. Ülkemizin istihdamına, ekonomisine katkı veren, emek veren kimler varsa Allah onlardan razı olsun. Biz her zaman, her daim onların yanında olmaya devam edeceğiz. Bu organize sanayi bölgemizin ve bu entegre et tesislerinin ülkemize, milletimize ama öncelikle de Serhat şehrimiz Kars'a hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Hazır mıyız?
İlahi Ya Rabbi, çalışanları iki cihanda aziz eyle. Bu milletin birliği, beraberliği için güzel çığırları açanları iki cihanda aziz eyle. Sen bu kardeşimize hayırlı ve uğurlu eyle. Bereketli eyle. Her türlü kaza, bela, musibetlerden muhafaza eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bütün şehit ve şühedalarımıza rahmet eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle. Dualarımızı kabul eyle. El Fatiha.
Dedik ki bu memleket için, bu millet için taş taş üstüne koyan kim varsa Allah onlardan razı olsun. Ayaklarını taş değdirmesin. Hem Kars'a hem memleketimize hem de bütün üreticilere hayırlı uğurlu olması için Ya Allah, Bismillah.
Sen bu kardeşimize hayırlı ve uğurlu eyle. Bereketli eyle. Her türlü kaza, bela, musibetlerden muhafaza eyle. Dualarımızı kabul eyle. Bütün şehit ve şühedalarımıza rahmet eyle. Ölmüşlerimize rahmet eyle.
İşletmemizin ruhsatını işletme sahibimiz Sayın Bakanımızın elinden alıyorlar efendim. Kuvvetli bir alkış alalım efendim lütfen. Çok teşekkür ediyoruz. Sağ olun, var olun. Günün anısına evet sağ olsunlar.
Çalışanları iki cihanda aziz eyle. Bu milletin birliği, beraberliği için güzel çığırları açanları iki cihanda aziz eyle. İlahi Ya Rabbi.
Et ve et entegre tesisinin açılış töreni kıymetli katılımcılarımızın, katılımcılarımızın teşrifleriyle, çok kıymetli bakanımızın teşrifleriyle efendim açılmış bulunuyor. Allah hayırlı uğurlu etsin diyoruz.
Nereden başlayacak üretim? Başlangıcından sonuna kadar anlat.
Ben anlatayım.
Tamam, tamam. Memnuniyetle.
Şimdi iki girişi var işletmenin Sayın Bakanım. Bir büyükbaş kesim kısmı var ve küçükbaş kesim kısmı. Büyükbaş kesim kısmı burası. Burası iç padoklar. Büyükbaş hayvan yükle indirmesi.
Hayvanlar padoklardan geldi.
Tabii tabii. Dış rampa var dışarıda Sayın Bakanım. İsterseniz şöyle şu anda kesim alıp burada. Hayvan kesim alıp burası. Şurada bu sistemle, başka sistemi alıyor. Sisteme çekiyor. Çektikten sonra şunlardan e, hayvan e, Buraya aktarıp sonra bunlar da oradaki sistemle sisteme geçiyoruz. Burada ustalar hepsi şu şeyler de çalıştı. Genellerin üzerinde. Burada işte hayvan e, başı tırnağı falan oradan iç kısma gidiyor. Orada işlem odası var.
Ha, her, her şeyin gideceği yer ayrı.
Sonra monoray sistem çalışıyor. Hepsi ayrı.
Tamam.
Monoray sistem devam ediyor.
Çok güzel.
Burası en son sistem tesis Sayın Bakanım. Türkiye'deki son sistemlerden biri. Yani doğudaki en büyük tesis.
Sen geç lan. Yani geç, sen geç.
Sayın Bakanım, burada hayvan derisi soyuyor. Elektronik işlem. Elektronik sistem. Orada bunlar hep asansör. Asansörde ustalar yukarıya doğru çıkıyor. Oradan deri soyduktan sonra bu sistem altın içinden içeri geçip orada temizleyip tuzlanıp soğuk hava depolarına gidiyor.
Peki şunun soymasında bu makine devam.
Bu makine devam ediyor. Bu yapım sistemi.
Yavaş yavaş. Sen
Öyle değil. Kendimizi burada anlatmaya çalışıyoruz. Ne için? Nasıl ne işte?
Şurada bunlar da hepsi asansörde. Ayaklarını oradan çıkıyorlar. Basıp çıkınca şuradan içindeki kanı falan hepsini temizliyorlar. Ondan sonra şurada şu kısımda e, kantar burası. Orası kantar odası. Kantar kilosu var bu kadar kilodur. Aynen öyle. Daha sonra aynen.
Yani işte sen benim bıçağı aldın, çektin yok yani.
Aldın vurdun üstüne vurdun yok öyle bir şey olmuyor. Aynen öyle.
yirmi kilo fark ediyor.
Aynen öyle. Oradan yani beş kilo fark etmesi bin bin beş yüz lira para eder. Burada kantar odasına geldikten sonra
Tamam, buradan belgesini al.
burası oradan çıktı. Sisteme yukarıda muhasebe kısmı var. Oraya gidiyoruz.
Soğuk hava
Burası sonra içeride su kavurma çevirme odaları var. Orada yapıyoruz. Şöyle şuraya geçelim.
Şimdi bir problem yok.
Kimisi akciğer, kimisi deri, sakata, ondan sonra karkas, işlenmiş et bölümleri ayrı.
Çok başarılı.
Buralarda işlem odalar bu kısım, ünitenin şu sol tarafta küçükbaş hayvan işlem odası.
Gerçekten çok uğraştım. Yani Ertuğrul, her gittim ben bilmiyorum Salih Bey'in içinden buradayım. Buradayım. Ee, bu, bu büyüklükte bu benzer elbette vardır ama e, bu bölgede yok. Yok. Bölgenin en büyük, en büyük. Her, her şeyi, her aşaması planlanmış. Şimdi tebrik ediyorum.
Bu tarafı sol alan yapabiliriz.
Sözleşme maddesi kesim Yani şöyle sözleşmeli bir, hani sen
Üretici, çiftçi destekleyecek. Ondan sonra besi yapıp besin atölyelerini biz destekleyeceğiz diyeceğiz. Kesimden sonunda alım garantisi bizde, biz alacağız diyoruz. O şekilde bir anlaşma düşünüyoruz. Ama bunun için kamuda katılım sistem var. Bu yer altında e, arıtma tesisleri falan hepsi tam. Hepsi çevre sağlanan şekilde. Atık su arıtma var, kan arıtma var.
aynı zamanda çevreci bir tesis.
Evet, evet, çevreci bir tesis. Şimdi güneş enerjisi de çatı üstüne gelecek. Tam yani yeşil bina şeklinde olacak. Hem atık su şey yapılmayacak, sisteme verilmeyecek, hem de kan sistemi.
Ne zaman faaliyete geçecek?
Yani şu an hazır. Hemen düğmeye basalım. Sadece arayacağız dediler işte bir bakan bey gelecek. Biz de şimdi tekniğe gittik.
Hep, hep öyle olur ama inşallah hayırlı olur.
Son. Şu an hazır yani. Her şeyimiz hazır. Hemen başlayabiliriz. Bizim peynir sanayisini Şimdi onun içine katıldım ki peynirle birlikte adam gelince kas kavurmasını, etini, sucuğunu alıp gider. Ama bu şekilde üretmeyi düşünüyorum. Evet, marka yapacağız Sayın Valim. Sayın Bakan,
Biraz daha açılmamız lazım. Arkadaşlar hafif daha açılalım. Evet. Evet. Alıyoruz efendim. Bakan ya.
Sayın Bakanım,
Sayın Bakanım, muhatabı yakaladı.
Sağlık.